Ya Demir'in geçmişine ait bir şeyler bul dedin. Ya dünyanın parasını döktüm adamlara. Bulduk eski nişanlısını. Ne oldu? Kız seninle işbirliği yapacağına gelmiş Demir'i kolluyor.
Ferruh, hiçbir şey anlamamışsın. Benimle işbirliği yapsın diye değil. Sadece burada olsun diye çağırdım ben Eylül'ü.
Okey. De ne işe yarayacakmış?
Bekleyip göreceğiz.
Bekleyip göreceğiz mi?
Hı hı.
Yani planın bu mu Burak? Valla şu kazadan beri sana bir şeyler oldu ha. Sen kafanı falan mı çarptın yoksa?
Saçmalama Ferruh. Ben fazla müdahil olmadan da çözülecek gibi duruyor bu durum. Zaten olmasam daha iyi.
Kendi kendine nasıl çözülecekmiş o olaylar?
Bu kız, Demir'in 2 yıl önce evlilik hayali kurduğu kız.
Hı.
Yüzüğü parmağına takınca ömür boyu mutlu olacaklarını sanmıştır. Eylül'ün gidişi de Demir'i hiç iyi etkilememiş.
Vallahi ben Demir'in canının yandığını pek görmedim şahsen Burak'cığım.
Göstermez. Çünkü acısını gizlemek için herkesle arasına mesafe koyuyor. Ama o acısının sebebi bu kadar yakındayken hiçbir şey olmamış gibi de davranamayacak.
Yani?
Yani artık onlar eski defterleri kapatırken ortalığı mı yıkarlar? Yeniden alev mi alırlar? Yoksa Demir'in kafası atıp iş yerinde büyük bir hata mı yapar bilmem. Hangisini yaparsa yapsın benim işime gelir. Onun açık verdiği yerden de ben yürürüm.
İyi yürü.
Merhaba Burak.
Güzel kalkmışsın.
Evet. Epey oldu kalkalı.
O zaman ter atmaya hazırsındır. Hadi gel, sana bahsettiğim cime gidiyorum. Seni trainerımla tanıştırırım.
Teşekkürler düşündüğün için ama gelemem. Eşyaları yerleştiriyorum.
Peki sıkılırsan haber ver o zaman.
Tamam. Sana iyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Selam.
Sen spora gitmiyor muydun?
Sana yardıma geldim.
Yardıma ihtiyacım olduğunu nereden çıkardın?
Bütün gün tek başına mı uğraşmak istiyorsun gerçekten? Evet. Nereden başlıyoruz?
Şu koliyi kap o zaman. Ya da aslında şu demonte kitaplığı kurabilirsin. Yani anlıyorsan bu işlerden.
Senin karşında bir iç mimar var. Farkındasın değil mi? Evet. Nerede bunun kurulum şeması?
İçinden çıkmadı.
Peki, neyse. Bir şekilde hallederim artık. Bu tamam. İlginç bir dekorasyon fikri. Arada yumruk falan atıyor musun?
Her sabah yarım saat kadar.
Gerçekten mi?
Öyle yapma ama. Bileğini incitirsin. Bak, bileğini düz tutacaksın. Sonra omuzdan.
Aha. <laughs>
Aynen.
Sen o yüzden bu kadar sakinsin. Böyle bütün enerjini burada atıyorsun.
Biraz boks, biraz yoga. Tavsiye ederim. Pamuk gibi olursun. Yardımın için teşekkür ederim. Bundan sonrasını ben hallederim.
Rica ederim. O zaman ben gidiyorum.
Burak. Geçen gün yapı tarafına aldığımız müşteri var ya. Aslında ilk başta Demir'le çalışmayı kabul edecekmiş. Ama sonra nasıl olduysa Demir'in Yıldırım Bey'in kızıyla bir şeyler yaşadığını ve otel işinin bu yüzden kaybedildiğini öğrenmiş.
Yapma bunu. Eğer bel altı vuracaksan...
Anladım. Sen boksta daha iyisin. Dikkat ederim.
Fena değilim. Ama boksta iyi olan Demir'dir. Dikkatli olmanı öneririm.
Sevdiklerimizin bütün özellikleri bize daha parlak görünür Eylül. Ama yine de tavsiye için teşekkür ederim. Görüşürüz.